Kitabımızı tanıyalım. Tarih 9 ders kitabı 2024 yılında yürürlüğe konan Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun olarak her bir öğrenme çıktısının farklı becerilerle yapılandırıldığı Ortaöğretim Tarih Dersi öğretim programına göre hazırlanmıştır. Bu kitap öğretmen kılavuz kitabı, öğrenci çalışma kitabı ve ders defterinin birlikte kullanılabildiği işlevsel bir yapıya sahiptir. Kitaptaki konular düşünelim, keşfedelim, öğrenelim, uygulayalım, değerlendirelim bölümleri üzerinden yapılandırılan özgün bir modelle işlenmiştir. Öğretim programı doğrultusunda kurgulanan bu model, öğrencilere bilgi, beceri ve değerleri etkin şekilde kazandırmayı hedeflemektedir. Düşünelim. Konuya ilgi çekmeye ve merak uyandırmaya yarayan etkinliklerin bulunduğu bölümdür. Keşfedelim. Bireysel veya grupla yapılacak etkinlikler aracılığıyla konuya hazırlık niteliği taşıyan bölümdür. Öğrenelim. Konuya ilişkin bilgilerin etkileşimli olarak açıklandığı bölümdür. Uygulayalım. Öğrenilen bilgilerin etkinlikler aracılığıyla yeni olaylara ve durumlara aktarıldığı bölümdür. Değerlendirelim. Konunun öğrenilme derecesinin belirlendiği bölümdür. Kitabın içeriğinde işlevselliği arttırmak amacıyla gelecek derse hazırlık ve karekod başlıkları altında ek bölümlere de yer verilmiştir. Gelecek derse hazırlık. Sonraki derse gelirken yapılması veya getirilmesi gerekenlerin ifade edildiği bölümdür. Karekod. Konu ve uygulamalara yönelik içeriklerle öğretmen ve öğrencilere kılavuzluk edebilecek bilgilerin verildiği bölümdür. Kitapta konuya ilişkin farklı kaynaklardan alıntılar yapılmış ve yazarlar tarafından özgün metinler kaleme alınmıştır. Kitapta bireysel ve grupla çalışmaya yönelik çok sayıda etkinlik bulunmaktadır. Bu etkinlikler ders içi ve ders dışı etkinlikler şeklinde sınıflandırılmış, eğitsel oyunlar da dahil olmak üzere her bir etkinlik için açıklayıcı uygulama adımları yazılmıştır. Kitabın çeşitli bölümlerinde öğrencilerin metin yazma, grafik çizme, afiş hazırlama gibi etkinlikleri gerçekleştirebilmesi için boş alanlar bırakılmıştır. Kitabın ilgili bölümlerinde dijital tarih, arttırılmış gerçeklik ve yapay zeka ile ilgili uygulamalara yer verilmiştir. Kitaptaki her ünite sonunda öğrenme çıktılarına yönelik farklı türde soru ve uygulamalar bulunmaktadır. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize başarı dileklerimizle.